Bu plan çalışmasında yalnız şimdiye kadar olan plan çalışmalarının dışında belki de Türkiye'de ilk defa ordu çapında e, yine bizim planlarımız içerisinde yer almakla beraber ikinci plana ittiğimiz, aslında günümüzdeki gelişmeleri dikkate aldığımız zaman birinci öncelikle ele almamız gereken iç tehdidi bu seminerde öne alıyoruz. İçinde yaşadığımız koşulları hepiniz biliyorsunuz. Yaşadığımız durumları ve gelişmeleri hepiniz biliyorsunuz. Ve olası en kötü senaryo derken o kötü senaryodan daha kötü diyor aslında. Gelişmeler bir yönüyle e, öngördüğümüz, bundan birkaç ay evvel öngördüğümüz senaryoyu daha kötüsüne mi gidecek bilmiyorum. Öyle bazı endişe verici bazı gelişmeler de e, var. Bütün gelişmeler içerisinde tabii sağduyulu ve sağlam e, düşünmek, sağlı, sağlam duruş e, vaziyetinde olması lazım e, silahlı kuvvetlerinin. Çünkü halkımızın bütün olumsuz gelişmelere karşı tek dayanağı yine silahlı kuvvetler. Bu bakımdan da bu olumsuz gelişmeler, işte olabilecek olumsuz gelişmelere karşı e, hazırlıklı olmak, planları gözden geçirmek ya hatta yoksa planlarımız yeni planlar üretmek durumundayız. Şimdi iç tehdit söz konusu olduğu zaman biz doğrudan doğruya Emasya planlarını ele atıyoruz. Emasya e, planları İl İdaresi Kanunu'nun öngördüğü tarzda Genelkurmay'dan yapılmıştır. Hasbelkader benim dönemimde e, Emasya planları yenileştirilmiş ve yeni bir şeye kalmıştır. Ama hazırlanma amacı e, doğrudan doğruya mevcut mevzuat içerisinde il valilerinin kuvvet talebiyle ilgili durumları yansıtır. Ve belli bir gücün e, malum zabıta kuvvetleriyle yapılamayacak, baş edilemeyecek bir durumun ortaya çıkması halinde yapılacak faaliyetleri ortaya koyar. Ama bizim başımıza gelebilecekler, olası planlarımız içerisinde yer alması gereken konular daha geniş kapsamlı, hatta yönetimin bir bölümünü de içine alan, silahlı kuvvetlere Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin laik demokratik yapısını bozma girişiminde daha ciddi kalkışmalar olabileceği olayları da göz ardı etmemiz lazım.
Bunu göz ardı etmemek için de evvela her Emasya komutanı kendi bölgesinde, kendi sorumlu olduğu alanlardaki gelişmeleri yakından takip etmesi, potansiyel olarak böyle bir olayları yaratacak insanların bölge içerisinde istihbari çalışmayla bulunması gerekmektedir. Biliyorsunuz, silahlı kuvvetlere yönelik eylemlerde doğrudan doğruya il idaresi kanununa göre valinin kuvvet talebine gerek duyulmadan, bunun altını çiziyorum, kuvvet duyulmadan, şey e, yasal bir isteği söz konusu olmadan da do, her seviyedeki birlik komutanının resen duruma müdahale hakkını İç Hizmet Kanunu vermiştir. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne karşı alenen fesat çıkarma, tahkir ve bizim normal askeri ceza kanununa suçlar kapsamına giren konulara ilgili komutan doğru doğrudan doğruya müdahale etme, bu müdahale sonuçlarını doğrudan doğruya bildirme e, yükümlülüğüne sahiptir ve böyle bir yasal bir zemin vardır. Yapılacak faaliyetlerde, iç güvenlikle ilgili yapılacak faaliyetlerde standart şimdiye kadar yaptığımız teçhizatlanma ve eğitimler genel bir kalkışma için yeterli olmayacaktır. Coplarla, kalkanlarla silahlı kuvvetleri tahkire, Türk bayrağını yırtmaya, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temelden şey yapmaya yapılacak kalkışmalara karşı bir polis gücü gibi görünüm yapmanın hiçbir anlamı yoktur ve böyle olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde de, bütün dünyadaki gelişmelere bakın, silahlı kuvvetlerin müdahalesinde böyle bir şey yoktur. Silahlı kuvvetler bu durumda tabii yine dikkatli bir şekilde silah kullanır. Yapılacak faaliyetlerde efendim bütün e, sınırlı sayıda Emasya için özellikle ayırdığımız kuvvet vardır. Bu da İstanbul ilindedir. Ankara'da aynı şekildedir. Sınırlı bir sayıda. Bu sınırlı sayı polis gücünün sanıyorum ki şöyle böyle yirmide biri civarındadır. Yani beşte biri, şey, yüzde beşi civarındadır. Bunun güç olarak da fazla bir önemi yoktur. Ama bunun yanı sıra silahlı kuvvetlerin kendi tankı, topu, her şeyi buradadır. Yurdu korumak, Cumhuriyetin niteliklerini korumak gerektiği zaman bu gücü kullanacaktır.
Şimdi şeye başlayacağız. Sanıyorum Kurmay Başkanı program hakkında bilgi verecek. Herkes rahat etsin. Düşüncelerini hiçbir şeye, sansüre tabi olmadan rahatlıkla burada ortaya koysun. Eksikliklerimizi hep birlikte görelim, tartışalım.